Bursa'da Ertuğrul Kent'te 4441 metrekare olan yerimi Allah rızası için, Hak ve Habibullah hürmeti için, mübarek günlerin yüzü suyu hürmetine vermiş olduğum sözü çiğnememek kaydıyla dünyanın her tarafından öğrenciler Somali, Filipin orada tahsil görmekteler. Bugünkü parayla 8-10 trilyonluk yeri ayıptır söylemesi. Allah rızası için bağış yaptım. Şu anda 8 kat yerde bütün öğrenciler okumaktadır. Şehitlerimizin ruhlarına, Sayın Başbakanlarımızın, milletvekillerimizin bu vatan için, bu memleket için canını feda etmiş polislerimizin, askerlerimizin aziz ruhlarına hediye göndermek suretiyle her perşembe günü Cuma'ya bağlayan gece Kur'an-ı Kerim hatim okunmaktadır. Yeryüzünde ne kadar mevtalar gelmiş geçmiş ise azap yerinde yok mu bana bir Fatiha diyen Müslüman din kardeşlerimizin de aziz ruhlarına oralarda Mevlid-i Şerif, Hatmi Şerif okunmaktadır. Okunan Hatmi Şeriflerin yüzü suyu hürmetine inşallah dualarımız kabul olur. Bütün şehitlerimizin aziz ruhlarına gider. Bunu da sizlere beyan etmek istedim efendim. Efendim Bursa piyasasında ve 81 ilde her gün araştırma yapıyorum. Tüm meslektaşlarımızla mail olarak çalışmalar yapıyorum. Efendim esnaf, emlak sektörü tamamen durmuş vaziyette. Yaprak adeta yaprak oynamıyor. Küçük sanayideki küçük sanayicinin durumu da belli. Bütün insanlar arabalarına benzin mazot koyamıyorlar. Cep telefonlarına kontür yükleyemiyorlar. Evine ekmek alamıyorlar. İnşallah bu 2013 yılında her ne kadar kötü geçecek desek de inşallah devletimiz, milletimiz için, Müslüman alemi için iyi olur inşallah. Amin diyorum efendim.
Abi son 3.
Görmeye geldim. İstiyorum ki sana giden yolda neş olsa, ne ufacık bir geçit, ne açılmış iz olsa, sade salt, yalçın olsa ve sadedim dik kaya, avuçlarım dizlerim başlasa kanamaya. Kanımla kayalara destanımı yazarak, baktım siyah olmadan göğsüm kızıl, alnım ak. Pırıltılı gözlerim yıldız olacak gibi, çıksam sana kaleye çekilen sancak gibi. Öyle ki hain bir gün olsun yakından görmeyi bahşet bana, yoksa bir Ferhat gibi düşeceğim arkana. Hakan Bey kardeşim.